Hayır, çirkin değil.
Bence çirkin.
Hayır, çirkin değil.
Niye çirkin değil?
Annem mesela diyor ki.
Ne diyor anne?
Ben anneme dedim ki Eda hala hiç kaka yapıyor mu?
Ne diyor annem?
Annem dedi tabii ki de kaka yapıyor dedi. Ondan sonra
Kızım insanlar kaka yapar tabii.
ama kraliçeler yapmıyor. O yüzden Eda hala da kraliçe.
Ne kraliçesi ya? Eda halan da çok çirkin ya.
He, evet, çirkin çirkin.
Eda halan kraliçe mi?
Eda halam kraliçe. İnşallah çocuğu büyüyünce kraliçe olur. Çünkü kendisi çok iyi kraliçeye benziyor.
Eda halan.
Hı hı.
Kız Eda hala çirkinin teki ya.
Ay hem çok kötü, çirkin.
Hayır, çok güzel.
Bir de çok kötü.
Bu çirkin bence ya. Bir de kötü evet. Hep annene kötülük yapıyor, bana kötülük yapıyor.
Hayır. Nasıl yani? Ne kötü yapıyorsa?
İşte eve gidiyoruz mesela, hiç yüzümüze bakmıyor.
Çünkü onun bebeği var. Bebeğiyle ilgilenmesi lazım onun.
Ama mutfakta yemek var mesela, ben açım diyorum.
O yüzden
Bana yemek yok diyor. Sonra bir bakıyorum yemeği gizli gizli götürüp bebeğe veriyormuş.
Hayır. Öyle bir şey hiç gördün mü?
Evet.
Görmedim ben.
Allah Allah. Ben yanlış kişiden mi bahsediyorum? Eda hala değil mi bu?
Bak bebeği var.
Tamam, bebeği var.
Daha doğmamış, hastaneye gitti.
Tamam.
Doğmuş hatta. Ama sen diyorsun ki Eda hayır.
Eda hala çirkin. Bence çok çirkin. Ve kötü. Hayır, ben seviyorum Eda halayı ama çirkin.
şaka yaptık anneciğim, şaka yaptık.
Ve kötü.
Ya.
Biraz biraz da kötü aslında. Çok kötü değil ama biraz kötü.
Ney kötü? Ney huysuzluğu? Huysuz neyi var?
Kızım yemek vermiyor bize. Gidiyoruz çay yapmıyor. Sen gördün mü?
Ha bak.
Onun dolabında bir sürü abur cubur vardı. Bir sürü çikolata vardı. Bize çikolata verdi mi?
Verdi.
He?
Verdi.
Verdi. Bana vermiyor ama.
Verdi.
Bana.
Sen yemedin ki.
Ne zaman verdi bana?
Hani bu üçgen çikolata dün akşam yemedin mi?
Hayır, onu Eda hala getirmedi bir defa. Erol abi getirdi. Eda hala bize paylaşmak istemiyordu. Erol abi getirdi.
Sen de ne bakıyorsun kameraya?
Erol abi de çirkin. Biliyor musun? Getirdi kocaman bir çikolata getirdi.
Bir daha gitmeyelim onlara Ferit.
Sadece bir tane verdi bana.
Ferit. Bir daha gitmeyelim onlara.
Gıcık. İşte Eda halanın.
O zaman ben de size...
Ama kızım Eda halanın kocası da Eda hala gibi. Hem kötü hem çirkin hem de galiba bizi sevmiyorlar.
He anne. He anladım bak. Demedim mi ben yatakta? Dün eğer Eda'ya geriye gitmeyeceksek beni asla öpmeyeceğim cezası vermedi mi? He?
Biz de seni götürdük işte Eda halanın yanına o yüzden.
Şimdi diyorsun gitmeyeyim bir daha. Anne sen de az değilsin ha.
Vallahi sen az değilsin sen.
Vallahi sen az değildin. O laflar, o cümleler.
<laughs>
Ay sen de.